Cumhuriyet Halk Partisi e, dünyanın en eski partilerinden bir tanesi. Zaman zaman başarılı olduğu, zaman zaman başarılı olamadığı evreler var. Ama sonuçta görüyorsunuz hani yoğun ilgi, kalabalığı, heyecanı, mücadeleden vazgeçmeyen, e, muhakkak bir gün kazanacağız e, direnciyle, umuduyla çalışmasını bırakmayan bir parti. Yani yıllardır emek veren herkes bir şey yapmıştır, bir şey katmıştır. Ama yeni gelen de o önceki mücadeleye katkı yapanların üstüne bir şey daha katayım diye geliyor. Biz de bu dönemin önceki hizmet eden, katkı koyan, mücadele eden, il başkanlığı yapan, ilçe başkanı yapanların katkılarının üstüne bir katkı yapacağına inandığımız kardeşimiz aday oldu. Ee, biz de onun yanındayız. Sonuç itibarıyla bizim yaptığımız güzel işler, gerçekten Sayın Genel Başkanımızın da kendisinin direktifi ve e, isteği doğrultusunda sadece bize oy verenlere değil, bize oy verenler, vermeyenlere de, mağdur kesimlere, bugüne kadar hizmet görmeyen yerlere hizmet ederek aslında biraz böyle e, bütün kesimlerin sempatisini kazanmış olduk. Elbette bunun biz semeresini seçimlerde göreceğiz. Yani seçimlerde biz elbette ittifak bir zorunluluktur ama biz ittifaka ve adaya göre kendimizi konumlandırmıyoruz. İttifak olsa da olmasa da aday, karşımızdaki aday kim olursa olsun biz ipi göğüsleyeceğiz.